Sevgili seyirciler, Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni dönemi başlatan, tüm dünyaya iki ülkenin müttefik olduğunu duyuran Şuşa Beyannamesi üç yaşında. İki ülke devlet başkanlarının tarihi Şuşa şehrinde on beş Haziran iki bin yirmi bir'de imzaladığı beyanname ile ilişkilerde birçok alanda yeni dönem başladı. İşte tarihi beyannameden öne çıkan o başlıklar.
Şuşa Beyannamesi ile ilişkilerimizin yeni dönemdeki yol haritasını belirledi.
Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğini yazılı hale getiren Şuşa Beyannamesi üç yaşında.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in imzaladığı tarihi beyanname bölgesel barış ve işbirliği için adeta teminat oldu. Savaş sonrası Azerbaycan'a yönelik tehditler bertaraf olurken uluslararası ambargo girişimleri de sonuçsuz bırakıldı.
Beyanname iki bin yirmi bir yılında imzalandı. Türkiye ve Azerbaycan işbirliğini stratejik ortaklıktan müttefikliğe taşıdı.
Şuşa Beyannamesi aslında çok ciddi bir manevi, hukuki, askeri, siyasi bir altyapıya dayanıyordu. Bir işbirliği havasının, iş, işbirliği anlayışının, bir stratejinin sonucuydu. Ama Şuşa Beyannamesi Türkiye ile Azerbaycan arasında müttefiklik kelimesi geçen ilk belge olduğu için bu anlamda çok değerlidir.
Anlaşmayla iki ülkeden birine saldırı ya da tehdit halinde ülkelerin birbirine yardım etmesi kararlaştırıldı. Azerbaycan ordusunda Türk ordu modeli kurulması ve stratejik milli savunma sanayi ürünlerinin kardeş ülkece istifadesinin önü açıldı. Beyanname Türk dünyasında güvenlik alanında işbirliğine temel oluşturacak kararların da öncülüğünü üstlendi.
Şuşa Bəyannaməsi aslında bütün Türk devletleri için örnek təşkil edəcək bir bəyannamədir. Türk Dünyası Devletleri Təşkilatının e, kendi aralarında askeri güvenlik işbirliğinin daha da dərinləşdirilməsi ihtiyacı ortadadır. Bu anlamda Şuşa Bəyannaməsi həm Güney Kafkasyanın, həm Türk dünyasının e, güvenliğinin kalıcı hale getirilmesi, istikrar ve işbirliğinin, barışın e, təmin edilməsi noktasında model təşkil ede edebilecek bir e, bəyannamədir.
Şuşa, Türk dünyasının tarihi kültür beşiği olarak tanımlandı. Türk dünyasının gelişimine yönelik faaliyetlerin uluslararası düzeyde ileriye götürülmesi için ortak çaba vurgusu yapıldı. Türk kültür mirasının uluslararası düzeyde tanıtımı çabalarının artırılması, Türk Konseyi, Türk Akademisi ve TÜRKPA çerçevesinde gerçekleştirilen faaliyetlere ivme kazandırılması öncelikli hedefler arasında sıralandı. Belgede Zengezur Koridoru'na da değinildi. Zengezur Koridoru'nun açılması hem iki ülke arasında hem de bölgesel işbirliği açısından stratejik önemde değerlendirildi. Bölgenin ve Avrupa'nın enerji güvenliğine katkı veren stratejik Güney Gaz Koridoru'nun hayata geçirilmesinde Türkiye ve Azerbaycan'ın öncü rolü vurgulandı.
Türkistan coğrafyası petrollerinin ya da modern deyimle Hazar petrollerinin taşınmasında Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin transit olması bağlamında da kritik bir anlam taşıyor. Biliyorsunuz Orta Koridor'un güvenliği her boyutuyla, güvenliği anlamında da Şuşa Beyannamesi önemli bir stratejik anlaşma zirvesini taşıyor.
Tek millet, iki devlet bilinciyle halklar arasındaki ortak değerler tüm alanlarda kardeşlik ilişkileri derinleştirilmeye devam ediyor.
Bizim gücümüz Azerbaycan'ın gücü, Azerbaycan'ın gücü de bizim gücümüzdür.